The uh, money
Kıbrıs Rum Çiftçiler Birliği, Kıbrıs'ın yüz yıldan beridir en büyük kuraklık sorunuyla karşı karşıya bulunduğuna dikkat çekerek sektörün mali açıdan desteklenmesini istedi. Haravgi'nin haberine göre E K Genel Sekreteri Panikos Hambas, Tarım Bakanı Nikos Kuyalis'e gönderdiği mektupta derhal tedbir alınmaması halinde tarımsal ve hayvansal ürün birincil ve imalat sektöründen on bin iş pozisyonunun kaybedileceği uyarısında bulundu. Hambas Kuyalis'ten Tarım Sigortası Örgütü kurumunun kaldırılmasını, Rum çiftçilere Avrupa Birliği ödeneklerinden ve Kıbrıs Rum yönetiminin kendi ulusal kaynaklarından mali destek vermesini istedi. Hambas, devletin iki bin sekiz iki bin dokuz kuraklık döneminde zarar görenlere kendi öz kaynaklarından yetmiş beş milyon euro, Avrupa Birliği Bakanlar Konseyi'nden de yedi milyon euro verildiğini hatırlattı. Alithia ise Kıbrıs Rum Tarım ve İçişleri Bakanlıklarının tasarrufunda tarımsal faaliyet maksatlı hali arazi ve Kıbrıs Türk malı bulunduran Rum çiftçilere bu tasarruflarını kiralama suretiyle meşrulaştırmak üzere başvuru yapma çağrısı yaptığını bildirdi. Tarımsal amaçlı tasarrufların kiralama suretiyle meşrulaştırılması maksatlı başvuruların birkaç gün içinde başlayacağı belirtilen haberde bunu yapmayan çiftçilerin almakla olduğu destek ödeneğinin kesileceği kaydedildi.